Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bugün Kayseri'deyiz. Çok kıymetli bir misafirimiz var. Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Sayın Emin Müftüoğlu ile beraberiz. Kendisi turizmci bir başkan. Dolayısıyla Bisiklet Federasyonu'nun yaptığı etkinliklerin Türkiye turizmine çok büyük katkıları olmaya başladı. Bu nedenle de biz Kayseri'deyiz. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Bulduk, teşekkürler. Sağ olun.
Başkanım biz hep takip ediyoruz. Çok sayıda organizasyon olmaya başladı. Çok hareketlenmeye başladı. Bunun da tabii turizme yansımalarını hayal ediyoruz. Görünmeye de başladı. Bugün de Kayseri'deyiz. Az önce Büyükşehir Belediye Başkanı bundan bahsederken düzenlenen yarışların turizme etkisinden de bahsetti. Sizin bu konuda görüşünüz nedir?
Şimdi Alanya'da ilk triatlon seksen dokuzda ilk duyulduğu zaman, yapılmasıyla ilgili çaba sarf edildiği zaman bu ülkede triatlon diyorsun kimse bilmiyordu. Niçin yapılmıştı? Ekim ayında boşluk vardı. O boşluğu dolduralım diye Ekim ayının sonuna doğru bunu yapalım. O zaman turistler gelir, şey olur. Bugün Alanya'nın geldiği noktada siz de biliyorsunuz, Antalya'nın geldiği noktada Ekim ayı artık full geçmeye başladı, sezon oldu. Daha sonra yine doksanlı yılların ortalarında dağ bisikleti aynı şekilde yine Alanya'da başladı. Türkiye'de ilk defa. Bunları niye söylüyorum? Bugün spor turizmi ile ilgili ana merkezlerden bir tanesi Alanya oldu. Siz de bunu görüyorsunuz. Yıllık o kadar çok organizasyon var. Herkes organizasyon yapmak istiyor. Ee, oradaki imkanlar, turizmle ilgili imkanlar çok fazla. Ve bundan dolayıdır ki sporun turizme katkısı çok fazla. Ve spor için geliyor, hoşuna gidiyor. Ondan sonra tatile geliyor. Daha sonra orayı benimsiyor, daha sonra ev alıyor.
O kadar
Oraya kadar gidiyor. Alanya'da bunların hepsi yaptık, yaşadık ve onun için spor turizmi gerçekten turizmin önemli dama taşlarından bir tanesi. Bisiklet turizmi de Avrupa'da ve dünyada çok önemli. Şimdi gemilerde seyahat ediyorlar. Oralardan kazanılan paranın çok daha üstünde bir Avrupa Birliği'nin araştırması, e, bisiklet turizminden Avrupa'da gelir var. Ve böyle olunca tüm sporların e, o şehirde yapılması o şehrin öne geçmesini sağlıyor ki Antalya bunu ben başardığına inanıyorum. Bugün Antalya'nın diğer taraflardan öne geçmesinin ana sebeplerinden bir tanesi de kışın dahil spor turizminin çok öne geçmesinden kaynaklanıyor. İşte spor oteli yaptılar Belek'te biliyorsunuz. E, ilk bu kadar yatırım dediler. Şu anda hepsi en iyi fiyatlarla full çekiyor.
Yani onun için e, çok önemsiyoruz ve küçükten başlıyor. Herkes istiyor ki bir anda ben holding sahibi olayım. Yok, dükkan açacaksınız, işte daha sonra şirket olacaksınız, daha sonra holding olacak. Bu bir süreç gerekiyor. Onun için turizmi de uzun süreçli planlamak gerekiyor. Bir defa işte bu olmadı deyip bırakmamak gerekiyor. Zaman zaman krizler olacak, işte deprem oldu, daha pandemi oldu ve bunlar elbette ki zayıflatacak. Çünkü spor turizmini de zayıflatacak. Bırakmamak gerekiyor. Bırakmayanlar, yani bisiklette durduğunuz zaman düşersiniz, durmadığınız zaman mutlaka hedefe ulaşırsınız. Spor turizminde de durmamak gerekiyor. Mutlaka e, pedalı çevirmek gerekiyor.
Çok güzel bir örnek oldu başkanım. Gerçekten devam etmek gerekiyor.
Evet.
Tabii siz Alanya'da bu konuda belli bir yere geldiğiniz için artık bir sosyal kanıt var elimizde.
Sürekli.
E şimdi Kayseri'de böyle bir yatırım var. Kayseri'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz bu konuda?
Ben çok iyi görüyorum çünkü e, yazın e, ben biliyorsunuz Dünya Dağ Bisikleti Komisyon Başkanlığı yaptım dört yıl. Alplerde çok dünya şampiyonası yaptık ve oralarda inanın kışınki fiyatlarla hemen hemen aynı fiyatlara satarak e, büyük doluluk sağlıyorlar. Gittim gördüm. Onun için zaten Türkiye'de Kayseri'de, Palandöken'de, e, hatta Uludağ'da bu tür e, etkinlikleri çoğaltarak halkın, yani turistin bu dağ bisikletini kullanarak dağlarda e, parkurlar yapıp dolaşmasını sağlamakla ilgili Turizm Bakanlığı'nın da çok büyük çabası var. T G A'nın, Turizm Geliştirme Ajansı'nın inanılmaz bir e, çabasını görüyorum. Tabii bunların anası Turizm Bakanımız e, gerçekten kendisini e, bisiklet turizmine adadı diyebilirim. Son dört beş yılda büyük hedefler koydu ve Eurovelo yapmaya çalışıyor kendisi. Hep birlikte e, destek oluyoruz.
Bisiklet Turizmi Derneği yarın da burada bir yarış düzenliyor. E, Uluslararası yine bir yarış ve yaz serisinin bir ayağı. Şimdi biz orada gözlemliyoruz ki oraya gelen profesyonel takımlar, sporcular, yurt dışından gelenler beraberlerine turistleri getirmeye başladılar. Çünkü sosyal medyanın gücü ortada, basının gücü ortada. E, bu da yansıyor. E, tabii bugün Kayseri'yi belki görecekler, belki bir sonraki yarışta Sivas'ı, Antalya'yı, Alanya'yı. Bu da tabii ülke tanıtımına çok büyük katkı sağlıyor. Bunların sonuçlarını yine bir turizmci başkan olarak bize yorumlar mısınız? Faydası oluyor mu gerçekten?
Ya faydası oluyor. Değilse bütün dünya niye buna yatırım yapsın? Büyük paralar vererek büyük organizasyonlar yapıyorlar. Geçen hafta Glasgow'da dünya şampiyonası yapıldı bisikletle. İlk defa tüm branşların bir arada yapıldığı dört yılda yapılacak ve inanılmaz paralar harcadılar. Bu kadar parayı niye harcasınlar ki? Yani hiçbir iş adamı ya da hiçbir ülke Yani laf olsun diye bir iş yapmaz. Bunu yatırır, beş sene sonra, on sene sonra, belki elli sene sonra alacağının hesabını yapar. Onun için e, bütün dünya buna büyük yatırım yapıyor. Biz de artık ülke olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kendisi de bisiklete binerek bir öncülük yaptı. Bisikletin her yerine destek oluyor. Tanıtımla ilgili en önemli işlerden bir tanesi bisikletle ilgili Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu ee, ve e, milyarlara ulaşıyor, kişilere ulaşan büyük bir e, event ve e, büyük bir tur.
Evet. Çok büyük.
E, şimdi Türkiye'de bisiklete binen e, iki bin sekiz öncesiyle bugünkü arasındaki sektöre sorarsanız çok büyük ona ayrı bir şey e, görürsünüz. Niye? O e, televizyonda yayınlanmasıyla hayat değişti. Beyaz Gölge bu ülkede basketbolu değiştirdi. E, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu da televizyonda yayınlanmasıyla bisikletin her şeyini değiştirdi. Onun için e, ülke e, gerçekten Turizm Bakanımızın öncülüğünde ve Spor Bakanımızın katkılarıyla farklı bir boyuta geliyor. Cumhurbaşkanımız da buna liderlik ediyor. E, geçen hafta biliyorsunuz yüzüncü yıl turuna da himayelerini aldı Cumhurbaşkanımız. Biz kendilerine ne kadar teşekkür etsek az. Yani ülkenin hem Cumhurbaşkanı, hem Turizm Bakanı, hem Spor Bakanı bu konuda e, her şeyi yapıyorlar. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz.
Başkanım son...
Turizm, Bisiklet Turizmi Derneği de Türkiye'de bir öncüdür. İlk defa geçen yıl kuruldu. Biz de orada varız. E, sonuna kadar desteğiz. E, Şamil Bey'e buradan teşekkür etmek istiyorum. Büyük bir öncülük yaptı. E, Tolga Bey'e teşekkür etmek istiyorum. E, hakikaten büyük yükün altına girdiler.
Sevgili Tourism Journal okurları, bugün gerçekten çok güzel bir ortamda sevgili başkanımızla güzel bir sohbet etme imkanı bulduk. Kendisi bize bisiklet turizminin geleceğiyle ilgili çok güzel bilgiler verdi ve umut aşıladı. Bu noktada bütün kurumların devrede olduğunu, hatta bazı işte Bisiklet Turizmi Derneği gibi S T K'ların da sektörde çok büyük katkıları olduğundan bahsetti. Biz tabii Tourism Journal olarak Türkiye'de turizmin on iki ay da yetmez on üç aya yayılması üzerine bir prensiple devam ettiğimiz bu yayın hayatımızda bu gibi gelişmeleri gördükçe gerçekten çok heyecanlanıyoruz. Biliyoruz ki golf gibi bisiklet turizminde Türkiye'ye çok büyük katkılar sağlayacak bir alan. Lütfen sizler de sağlığınız için, ülkemizin bu konudaki tanıtımı için bisiklete binmeye devam edin. Henüz binmeye başlamadıysanız da en kısa sürede başlayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.